Böyle şeyleri söylediğimde gençlerden biri, hadi belli bir yaşı anlarım da gençlerden biri, efendim bütün bunları nasıl yapacaksınız? Kolay değil ki diyor. Gençlere bu kolay değil ki lafı yakışmıyor. Bu baştan teslim olma demektir. Genç teslim olmaz. Efendim, efendim bu kadar engel var. Nasıl aşacaksınız? Bununla nasıl baş edeceksiniz diyorlar. Bütün bu engellerin sahipleri serbest. Biz de serbest. Arkadaşlar, tehlikeli de olan bir ülkede yaşıyoruz. Vatandaş kendini can ve mal konusunda güvende hissetmiyor ve güven duygusu düştü. Yabancıların mali hegemonyası altındayız. Ve söylediğim gibi Kürtçü ve şeriatçı gruplar dışarının desteğiyle Cumhuriyeti tasfiye etme yolunda oldukça mesafe kat ettiler. Ve Türkiye kör uçurumun eşiğine gelmiştir. Şimdi internet başında ulusalcılık oynama zamanı değil. Şimdi inanma, karar verme ve eylem yapma zamanıdır. Bugün milletimiz bağımsızlık yolunda ya tarih olma ya da yeniden tarih yazma arasında bulunuyor. Bizler Hak ve Eşitlik Partisi mensupları olarak siyaseti vatan aşkı olarak biliriz. Bu nedenle de ya Türk milleti başa ya da kuzgun leşe diyeceğiz. Biz inanırsak yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Size son söyleyeceğim şudur. Son, bugün söyleyeceğim son söz şudur. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.